Yabancısın buralara, nerelerden geliyorsun? Otur dinlen başucuma, belli ki çok yorulmuşsun. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat.
Rüzgarlı bir mahalleden, gözleri rüzgar gibi esen, o gözlerinde bir milyon tane yıldızdan fallar açtığım bir kadın düşlerim. Geceden sabaha, sabahtan geceye. O sokakta, o sokağın kırmızı alevli köşe başında bir kadın düşlerim. Bir kadın rüzgardan öte, rüzgar gibi can, rüzgar gibi saçlarımı yakan.
Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Yabancısın buralara, nerelerden geliyorsun? Otur dinlen başucuma, belli ki çok yorulmuşsun. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat.
Ağzına sağlık kardeşim. Sana ne anlatabilirim bilmiyorum Leyla. Sen benim içimi titreten bir çocuk uçurtması kadar gökyüzünden düşmüş, gözlerimde, gözlerimde gün batımı olmuş dünyanın en güzel kadınıydın Leyla. Sen Leyla, sana bir rüzgarın kanatları arasına bıraktığım bir martı türküsünü sabahın beşinde kollarımın arasında dinleye dinleye uykuya dalan gözümün bebeğiydin Leyla. Ah Leyla, ah! Sen Leyla sen, sen benim icadiyem kadar güzel, parklarım kadar renkli, boğazım kadar can alıcı, Üsküdar kadar dehşet bir memlekettin Leyla.